Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Dostlar, şöyle yeni bir oynatma listesi oluşturmaya karar verdim. Şöyle bir yeni video serisi oluşturmaya karar verdim. Bu Hollywood yıldızları olsun, bu fitness influencerları olsun. Yani şöyle söyleyeyim, baktığımızda keşke böyle vücudum olsa dediğimiz adamların bu vücudu doğal yollardan mı yaptığını yoksa steroid mi kullandığını incelediğim, yorumladığım bir video serisi oluşturacağım. Bu video serisini oluşturma sebebim de şu: fitness'a yeni başlayan insanlar olsun ya da bir süredir yapan insanlar olsun, kafalarında doğal vücudun ve steroidli vücudun farklarını oluşturabilecek, böyle baktıkları zaman neyin doğal, neyin steroidli olduğunu anlayabilmelerini sağlamak için kafalarında böyle bir fotoğraf oluşturmak istiyorum, bir kriter oluşturmak istiyorum ki vücut geliştirmeye başladıkları zaman kafalarında daha gerçekçi bir vücut tipi olsun, daha ulaşılabilir bir hedef olsun ki motivasyonları düşmesin, spordan soğumasınlar, sporu bırakmasınlar. Peki insanların steroid kullanıp kullanmadıkları ile ilgili incelemeyi yaparken hangi kriterlere dayanacağız? Dostlar, şöyle bir video çekmiştim. Bir insanın steroid kullanıp kullanmadığını nereden anlarsınız diye bir video çekmiştim. Bu videoyu kartlara bırakacağım. İsterseniz bu videoyu izlemeden önce gidip o videoyu izleyin. O videoyu izledikten sonra bu videodaki söylediğim konuları, bahsettiğim konuları çok daha iyi anlayacaksınız. Yorum yaparken değineceğim kriterler şunlar dostlar. FFMI, Fat Free Mass Index yani 25'in üzerine çıktığımız zaman steroidli kategoriye giriyor. Ondan sonra eğer kısa bir sürede çok hızlı kas kazandıysa bu da steroid kullanma belirtisi. Yine kısa sürede çok fazla güç kazandıysa bu da steroid belirtisi. Onun dışında birkaç tane yan etki var. Jinekomasti olsun, akne olsun, agresyon olsun, birkaç tane yan etki var. Eğer bunlardan birkaçını birlikte bir arada bulunduruyorsa ve bununla birlikte kas gelişimi, güç gelişimi görülüyorsa büyük ihtimalle steroid kullanıyordur. Farklı birkaç daha etken var. Bunlara da değineceğim zaten videoyu çekerken. İsterseniz daha fazla uzatmayalım. Gelin başlayalım. Bu videoda inceleyeceğimiz karakter Brad Pitt. Aslında Brad Pitt olayına şaşırıyorum çünkü ne kadar insanın Brad Pitt gibi görünmek istediğini görmek beni biraz şaşırtıyor. Neden? Çünkü bir vücut geliştirme sporcusu olarak, bir vücut geliştirme hocası olarak o kadar iyi vücutlar gördüm ki artık Brad Pitt'e baktığım zaman hiç etkileyici bir vücut değilmiş gibi. Ama şunun da farkındayım, doğal bir insana göre, yani spor yapmayan bir insana göre Brad Pitt vücudu biraz etkileyici. Neden? Çünkü kas kütlesinde bir sıkıntı yok. Öyle etkileyici bir kas kütlesi yok ama yağ oranı gerçekten düşük bir adam. Şunu da söyleyebiliriz. Eğer yağ oranınız gerçekten düşükse kas kütlenizin pek bir önemi yok doğal insanlara göre. Çünkü kaslarınız göründüğü sürece, biraz kaslarınız varsa ve karın kaslarınız tamamen görünüyorsa Brad Pitt'te olduğu gibi, Size çok havalı, çok etkileyici geliyor doğal insanlara. Yani normal bir insanın gözünden baktığımız zaman. Özellikle Fight Club filminde yağ oranı gerçekten çok düşük. %8'lerde falan böyle. Gerçekten etkileyici görünüyor. Peki ilk kriterimize geçelim. Fight Club'ı baz alarak söylüyorum bunu. Adamımız 1.80 boyunda, 70 kilo, %8 yağ oranı, FFMI'yi 20 çıkıyor dostlar. FFMI'yi baz alırsak kesinlikle doğal bir adam. Yani ne demiştim dostlar? Adamın vücut kütlesi aman aman bir kütle değil. 70 kiloluk bir adam 1.80 boyda. Kas kütlesinin boyunu oranı aman aman bir uçuk bir şey çıkmıyor. O yüzden FFMI olarak doğal. İkinci kriterimiz dostlar, hızlı kas gelişimi. Ama bu kriteri inceleyebilmemiz için adamın kariyer sürecine göz atmamız gerekiyor. Şöyle baştan sona bir kariyerine göz atacağız. Bakalım nerede ne kadar kas kütlesi kazanmış. Herhangi bir yerde uçuk bir kas kütlesi kazanmış mı? Bunlara bir göz atacağız şimdi. Öncelikle dostlar gelin adamın 20'li yaşlarına bir gidelim. 20'li yaşlarında çektiği Dark Side of the Sun adlı filmine gittiğimizde şöyle bir sahne var. Vücudunu görebildiğimiz. Görüyoruz ki pek aman aman bir kas kütlesi yok. Yağ oranı fena değil. Güzel fit görünen bir vücuda sahip. Yani steroid kullanıyor diyeceğimiz bir vücut değil. Yine güzel fit görünüyor, birçok insanın olmak isteyeceği vücut. Yani bana kalırsa burada kesinlikle doğal olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü rolü de kaslı, iri, paramparça olmasını gerektirecek bir rol değil. O yüzden bu yaşlarında steroid kullanmadığını düşünüyorum kesinlikle. Buraya bakınca söyleyebileceğim tek şey dostlar, adamımız gerçekten güzel bir genetiğe sahip. Kas kütlesi fena değil, yağ oranı düşük, metabolizması hızlı büyük ihtimalle. Vücut kompozisyonu, kemik yapısı fena değil. Yani güzel bir genetiğe sahibiz. Ve dostlar 1991'de çektiği, 28 yaşında çektiği bir önceki filminden 8 yıl sonra Thelma Louise adında bir film çekiyor. Burada dostlar gördüğümüz üzere vücudu biraz daha hafiften biraz daha kas kütlesi eklemiş. Tahminime göre aşağı yukarı 2-3 kiloluk bir kas kütlesi eklemiş. Onun dışında yağ oranı da biraz azalmış gibi ama şunu da söyleyebilirim. Geçenki filmine baktığınız zaman ten rengi burada biraz daha koyu. Tenin daha koyu olması kasların daha parçalı, daha derin görünmesini etkileyebilir. Gerçi burada bir de ışıklandırma olayı da var. Orada düz ışıkta görmüştük. Güneş ışığında görmüştük. Burada biraz daha ışıklandırma olsun. Hafiften de kas kütlesi artınca daha iyi bir görünüm sağlamış. Peki bu gelişim doğal mı? Dostlar 8 yıldan bahsediyoruz. 2-3 kiloluk kastan bahsediyoruz. Yani bu kas kazanımını bir senede bile yapabilirsiniz. Kesinlikle bir ilaca ihtiyacınız yok.
Adamımızın genetiğinin muhteşem olduğunu söylemiştik zaten. Büyük ihtimalle bu 8 yıllık süreçte hiçbir zaman %8, %10 yağ oranının altına inmediğini düşünüyorum. Çünkü dostlar, adamın vücuduna baktığımız zaman hiç vücut gerektirmeyen rollerde bile adamın vücudunun güzel göründüğünü, çok düşük yağ oranlarında göründüğünü görebiliyoruz zaten. Sırada 1994'te 31 yaşındayken bir önceki filminden 3 sene sonra çektiği filme geçiyoruz. The Favor filmi. Dostlar, burada vücuduna baktığımız zaman adamımız neredeyse 1-2 kilo kayıp etmiş diyebiliriz. Neredeyse 20'li yaşlarıyla aynı gibi görünüyor. Belki 1-2 kilo kaybetmiş gibi ama büyük ihtimalle tenden kaybetti. Yani teni biraz daha beyazlaştığı için de öyle görünüyor olabilir. Işıklandırmadan öyle görünüyor olabilir. Kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama biraz daha ufak görünüyor. Yani burada steroid kullanıyor gibi bir düşünceye girmemizin pek bir anlamı yok. Ama şöyle bir durum var. Adamın yağ oranı hala %8, %10'larda. Burada da bahsettiğim metabolizma olayına geliyoruz. Genetik, güzel genetiğe sahip olduğu olayına geliyoruz. Yani neredeyse spor yapmasa bile biraz beslenmesine dikkat ettiği zaman bu vücudu her zaman koruyabildiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Peki burada daha fazla yorum yapmanın bir manası yok zaten. Bir sonraki filmine geçelim bakalım. 1997'de çektiği, yine yani eski filminden 3 yıl sonra çektiği Seven Years into Bed adlı filmindeki vücuduna baktığımız zaman beni çok şaşırtıyor. Neden dostlar? Çünkü adam yıllardır sanki olduğunun aynısı. Her filmde aynı görünüyor sanki. Aynı kas kütlesi, aynı vücut yağ oranı. Yani buraya baktığımız zaman şunu söyleyebilirim size. Bu adamın gerçekten genetik baseline'ı bu vücut. Yani bu vücudu çok rahat yıllar boyunca koruyabiliyor. Yani söylediğim gibi pek bir değişim olmamış. O yüzden bu videoya bakıp, bu filme bakıp bu adam steroid kullanıyor dememizin bir manası yok. Bir sonraki filme geçelim. Evet dostlar, beklenen ana geldik. Birçok insanın hayran olduğu Brad Pitt'in Fight Club vücudu bölümüne geldik. Dostlar, bu film 1999'da 36 yaşındayken çekilmiş Brad Pitt. Buraya baktığımız zaman insanların neden bu vücuda hayran olduğunu açıkça görebiliyoruz. Yine kas kütlesinde belli bir aman aman bir durum yok. Çok uçuk bir durum yok. 70 kilolarda. Ama gördüğünüz üzere yağ oranı gerçekten çok düşük. Ve bir de tabii ki ışıklandırmayı da tam olarak ayarlamışlar. Olabildiğince iyi göstermişler vücudu. Adam paramparça görünüyor. Çok etkileyici görünüyor. Tabii yine ben bir vücut geliştirme sporcusu olarak çok etkileyici bulmuyorum. Ama empati yaptığım zaman sporla uğraşmayan, spora yeni başlamış bir insan için gerçekten hayallerdeki vücut denilebilir. Şimdi steroid kullanıp kullanmadığı ile ilgili yorumu yaparken son filmine gitmemiz lazım. 2 yıl önce nasıl görünüyordu? Burada nasıl görünüyor? Burada dostlar büyük ihtimalle yine 2-3 kilo kas kütlesi eklemiş ve yağ oranını belki %1, %2 düşürmüş.
Paramparça görünüyor. Bir iki kilo kas kütlesi fena değil, ışıklandırma falan. Bunları göz önünde bulundurunca dostlar yapılabilecek bir gelişim. Yani 2 sene az bir süre değil ve bu adam bugüne kadar vücut geliştirme yapmamış zaten. Sadece işte fit kalmak için biraz antrenman yapmış. Biraz zorlayınca, biraz daha böyle vücut geliştirme taraflarına gidince, diyeti de biraz daha sıkılaştırınca, genetiği de müsait zaten. Çok rahat bu vücuda sahip olabiliyor 2 sene içerisinde. Peki genetiğimiz bu kadar iyi değilse 2 sene içerisinde bu duruma gelebilir miyiz? Öncelikle bu adam daha öncesinden de spor yapıyordu. Bunu göz önünde bulundurun. Onun dışında 2 senede böyle bir vücuda gelebilir misiniz? Genetiğiniz iyi ise, güzel de antrenman yapıyorsanız, iyi de besleniyorsanız 2 sene içerisinde gelebilirsiniz. Tabii bir altyapınızın olması lazım. Onun dışında eğer yağ oranınız biraz daha yüksekse, genetik yapınız biraz daha yağlıysa bu kas kütlesini kazanmanız, o yağ oranına düşmeniz biraz zor olacak. 2 seneden fazla alabilir. Yine kişiden kişiye göre değişir. Yani Fight Club'a da baktığımız zaman Brad Pitt'te aman aman bir değişim yok. Özellikle kas kütlesinin fazla artmamış olması steroid kullanmadığına yönlendirebiliyor bizi. Ben burada da steroid kullanmadığını söylüyorum. Bakalım bir sonraki filminde, özellikle Troy filminde nasıl göründüğünü merak ediyorum. Çünkü Troy filmini izlediğimde, gerçi çok eskiden izledim de, kas kütlesinin kayda değer bir kas kütlesi olduğunu hatırlayabiliyorum. Eğer yağ oranı da çok düşükse ve zamanı da Fight Club'la arasındaki zaman da kısa bir zamansa belki orada steroidle ilgili bir şeyler düşünebiliriz. Geçelim bakalım Troy'a. Dostlar, Troy'a geldiğimizde Fight Club filmiyle aralarında gerçekten baya bir zaman varmış. 5 sene varmış dostlar. Troy 2004'te çekilmiş. Adamımız burada 41 yaşında. Fiziğine baktığımız zaman biraz kütle kazanmış. Ama şöyle de bir şey söyleyebilirim ki yağ oranında da yükselme var. Film sahnelerine baktığımız zaman, öbürü Fight Club'la özellikle kıyasladığımız zaman gerçekten %1-2 yağ oranı kazandığını görüyoruz. Onun dışında kas kütlesinde artış var. Şunu da eklemek istiyorum ama büyük ihtimalle sağlam bir diyetle besleniyor. Yani yüksek kalorili bir diyetle besleniyor. Metabolizması hızlıydı, kilo alamıyordu kolay kolay ve burada kilo almış ve iri de görünüyor. Büyük ihtimalle kalorisini bayağı yükseltmiş. Bunun getirdiği su tutumu da var vücutta, kaslarda. Ve bunun dışında daha iri görünebilmek için büyük ihtimalle rolden önce pump yapıyor da olabilir. Yani kasları şişiriyor da olabilir. Ondan dolayı bu irilikte göründüğünü düşünüyorum. Fight Club'dan buraya kaç kilo aldığını hesaplarsak aşağı yukarı bir 10 kilo almıştır. Ama sadece bunun bir 4 kilosunun, 5 kilosunun en fazla kas kütlesi olduğunu düşünüyorum. Onun dışında glikojen olsun, su tutumu olsun, bir 5 kiloluk kısmı da bunun oluşturduğunu düşünüyorum. Ya belki daha fazla da olabilir ama en kötü bu durum.
Peki 5 sene içerisinde 5 kiloluk bir kas kazanımı normal mi? Steroid kullanıyor mu yani? Dostlar, bu adam söylediğim gibi önceden sadece fit kalmak için antrenman yapıyordu. Antrenman sistemi bodybuilding tarzı değildi. Antrenman sistemini biraz daha ağırlaştırıp bodybuilding tarzına geçip kalori alımını da yükseltip 5 sene içerisinde 5 kilo almak normal bir genetik için çok rahat. Yani bir sene içerisinde 1 kilo. Yani normal bir genetikte çok rahat kazanılabilir. Troy'da da bence steroid kullanımı yok. Tabi olabilir, bilmediğimiz bir şey olabilir ama burada söylediğim bu doğal bir şekilde de yapılabilir. Böyle bir genetiğe sahipseniz. Dostlar, sabahtandır genetikten bahsediyorum, işte genetik, genetik, genetik. Ulan ne bu genetik dediğinizi duyar gibiyim. Dostlar, size bu adamın 60 yaşındaki bir videosunu göstereceğim. Once Upon a Time in Hollywood gibi bir film de herhalde, adını tam hatırlamıyorum. Adamın fiziğine baktığınız zaman neredeyse 20'li yaşıyla aynı görünüyor. Size sabahtan beri genetik dediğim işte bu dostlar. Size dedim ya, bu adam büyük ihtimalle hayatı boyunca hiçbir şey yapmadan, ya hiçbir şey yapmadan biraz sallıyorum, biraz dikkat ederek çok rahat bir şekilde aynı vücudu ölene kadar koruyabilir. Genetik baseline'ı, genetik temeli buna yatkın. Güzel genetikten kastım bu. Genetiğin önemi dediğim zaman kastım bu. Genetiğin vücut geliştirmedeki yeri %70 dediğim zaman bu. Adam 50 yaşında, 55 yaşında, 20 yaşındaki insanların %99.9'u bu adam gibi görünmek istiyor. Alın size elit ve güzel bir genetik. Yani hızlı bir şekilde kas kazanımı kriterine baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Bu adam bu vücudu doğal yapmış. Dostlar, bir diğer maddemiz hızlı güç kazanımı. Aslında bu başlığa pek değinmemizin bir manası yok. Çünkü baştan beri söylüyorum zaten, adamımız bodybuilding yapmıyor veya powerlifting yapmıyor. Sadece fit görünmek için bir antrenman yapıyor. Güç geliştirmesinin işte 200 kilo deadlift yapmasının bir manası yok. Yapmıyor da zaten. Bu başlığa değinmemizin pek bir manası yok. Bir diğer kritere geçelim. Bu kriterler biraz daha steroidin yan etkisi olan kriterler. Birincisi jinekomasti. Hayatında hiçbir zaman jinekomasti yaşamış mı? Bir göz attım, bir araştırdım. Ama öyle bir bilgi bulamadım. Bugüne kadar jinekomasti yaşamamış. O yüzden bu kritere de baktığımız zaman doğal olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir diğeri dostlar, sivilcelenme. Steroidin başka bir etkisi. Adamın 1 yaşından 50 yaşına kadar hiçbir zaman yüzünde bir tane sivilce görmedim. Eğer göreniniz varsa yorumlara yazsın. Hatta fotoğrafı veya videosu varsa linkini de bırakın. Hiçbir zaman görmedim çünkü. Yine bu kritere bakarak bu adamın steroid kullanmadığını söyleyebiliriz. Bir diğer kriter ise agresyon, agresiflik. Yani sinirlenme katsayısının düşmesi. Kariyerinin herhangi bir yerinde Mesela süt gibi bir adamken, şeker gibi bir adamken bir yerinde agresif, pisliğin teki bir hale gelmiş mi buna bakacağız. Ama ben baktığım zaman bir sürü röportajlarına baktım, bir sürü filmlerini izledim, kamera arkası videolarını izledim. Adam her zaman şeker gibi şakalar yapıyor, eğleniyor, gülüyor. Yani bu başlığa baktığım zaman da benim araştırmalarıma göre bu adam hala doğal, hiçbir değişim olmamış. Peki bütün kriterlere değindik. En son doğal olup olmadığı ile ilgili genel bir açıklama yapacağım. Son başlıkların pek ayrıntısına girmedim. Gerek yoktu çünkü. Zaten en büyük başlıklarımız birincisi FFMI, ikincisi de hızlı kas kazanımı. Belki üçüncüsü hızlı güç kazanımı ama hızlı güç kazanımı burada pek bir rol oynamadı. Çünkü adamımız Hollywood oyuncusu, bir sporcu değil. Peki sabahtan beri, videonun başından beri aradığınız sorunun cevabına gelelim. Siz bu vücudu doğal olarak yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz dostlar. Zaten Brad Pitt de doğal olarak yapmış. Çok boktan bir genetiğiniz yoksa yapabilirsiniz. İlla aman aman Brad Pitt gibi bir genetiğe ihtiyacınız yok. Tabii öyle bir genetiğiniz olsa çok daha rahat yaparsınız ama normal ortalama bir genetiğiniz varsa düzgün bir antrenman programı, biraz sert bir diyet kesinlikle sizi Brad Pitt vücuduna götürür. Tabii anatomi olarak aynısı gibi görünmeyeceksiniz ama aynı yağ oranında, aynı kas kütlesinde güzel bir görünüm sağlayabilirsiniz. Sorunuzun cevabı bu. Yapabilirsiniz yani. Peki hocam kaç senede, kaç ayda böyle bir vücut yapabiliriz diyorsanız bu genetikten genetiğe değişir. Brad Pitt gibi bir genetiğiniz varsa vücut geliştirme ağırlıklı bir antrenman yaparsanız, ki Brad Pitt böyle yapmıyor, biraz daha rahat bir antrenman sistemi uyguluyor. Sert uygulamıyor yani. Siz sert uygularsanız, genetiğiniz de Brad Pitt'e yakın bir genetikse bir iki sene içerisinde böyle görünürsünüz. Çünkü eğer genetiğiniz zaten düşük bir yağ oranıysa bir 5-6 kiloluk kas kütlesi eklerseniz zaten görüntünüz neredeyse Brad Pitt gibi olacak. Ama yağ oranınız çok yüksekse ve genetiğiniz biraz kötüyse bir 4 sene 5 sene alabilir, özellikle o yağ oranına gelip o kas kütlesini korumak. Her neyse dostlar, umarım sorunuza yanıt vermişimdir. Bu ve buna benzer videoları görmek istiyorsanız, istediğiniz, incelememi istediğiniz bir insan varsa kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.